Bu akşam burada toplanmamızın sebebi depremden etkilenen e, Turgut Özal Lisemizin e, son durumunu e, görüşüp velilerimizin şu ana kadar olan yaşanan eğitim düzenimizle ilgili duygu ve düşüncelerini dilekçelerle toplayıp e, on beş günlük zaman zarfı içerisinde çocuklarımızın tam gün eğitim sistemine dönebilmeleri için temellerimizi dile getirmek için geldik. Ee, arkadaşlar dilekçelerle neler hissettiklerini, çocukların durumlarını, mağduriyetlerini dile getirdiler. Tabii onların istekleri vardı. Şu ana kadar biz onları e, gerekli kurumlara ilettik. Ama daha e, büyük mağduriyetlerin olduğunu gördük. Bunun üzerine başkanımızla beraber dilekçeleri toplayıp hem diğer okuldaki çocuklarımızın hem de bizim çocuklarımızın mağduriyetleri gayet bütün yetkililerce, makamlarca bilindiği üzere gerçekten büyük mağduriyet var. Nedir? Tam gün eğitim olmadığı için eğitim eksikliği çocuklarımıza büyük bir şekilde yansıdı. Özellikle pansiyonlarda kalan çocuklarımız parça parça başka e, mağduriyetler yaşıyorlar. E, bunları yetkililer iyi, iyi bir şekilde takip ediyorlar ama biz biraz daha sürecin hızlandırılmasını istediğimiz için böyle bir e, çalışma yaptık. Umarım bundan sonra da bu çalışmanın e, neticesinde e, bir an önce çocuklarımızın mağduriyetleri giderilmesi anlamında e, bize fiziki yapısı uygun bir yerde e, bir alan tahsis edilir, bir okul tahsis edilir ve çocuklarımız tekrar eski başarılı günlerine dönebilirler. Bu arada e, bu mağduriyetleri gerçek anlamda çocuklardan biz kendimiz de dinledik. Hatta buraya gelen bir velimizin e, söylediğine göre çocuğu artık okula gelmek istemiyormuş. E, neden diye soruyoruz. E, rahatsız, her şekilde rahatsızlar. Yani bu bütün çocuklarımız için geçerli. Dolayısıyla hepimizin çocukları olan bu eğitim dünyasında e, bir an önce tam gün eğitime geçmek için yetkililerden e, harekete geçmelerini istiyoruz.
Karar versin ama hiçbir şey olmazsa bahçemiz burası. Konteyner kurulsun. Bir buçuk ayda konteyner okullar var. Ne kadar güzel. Bağımsız biz okulumuz bitene kadar, yıkım kararı varsa bile okulumuz bitene kadar biz bekleriz.
Çok mantıklı.
Yani
Yani biz kimsenin ne okulunu istiyoruz, ne bunu buraya alın diyoruz. Zaten böyle bir fikrimiz de yok.
Hayır, alınabilir ama.
Ya tabii ama bunu İl Milli Eğitim Müdürlüğü karar versin.
Alınmayacak da bir durum yok yani. Eğer açık varsa Milli Eğitim Müdürlüğü karar ver.
şimdi böyle durumda diğer okulları da düşünmek zorundayız. Yani bizim öğrencileri düşünürken başka bir okulda bu şekilde olan, mesela şu anda bulunduğumuz okul
Tabii tabii tabii. Onlar da bizim çocuklarımız.
Evet.
sabahçı öğrenci olması halinde oradaki öğrenciler de zorda kaldı, bizimkiler de zorda. Yani en başından beri buradaki şu ortamı eğer prefabrik okul haline getirebilseydik ki depremden sonra bunu hep beraber yaşadık zaten malum biliyorsunuz. Öyle olabilseydi hiç olmazsa hiç kimse rahatsız olmadan, programlar değişmeden e, bu devam eğitime devam edebilirdi ve kayıp çok az olurdu.